Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Çok fırsat bulup video çekemediğim için saç boyamadan boyamaya beraber görüşebiliyoruz. Yine farklı bir renk deneyeceğim için tabii ki videoya almak istedim. Şöyle ki ben gene L'Oreal'den vazgeçmiyorum. En net, en güzel tonlar onda elde ettiğimi düşünüyorum ve 7.31 bal köpüğü ve 8 numara koyu sarıyı karıştırıp birlikte kullanacağım. Daha kızıllı tonlar. Küllü bu sefer seçmedim. Zaten şu an bildiğiniz üzere saçım bayağı bir kızıllı bir renk. Ve bunu çok küllü yapmak istemiyorum. Çünkü bu kadar kızılın üstüne küllü tam güzel durmuyor. Ve aslında ben 10U istiyordum ama onu bulamıyorum maalesef çoğu zaman. Şimdi o yüzden bu ikisini karıştırıp nasıl güzel bir renk elde edeceğiz ona bakacağız. Ondan sonrasında inşallah memnun kalacağımız bir renk olur. Evet, iki kutu yetmezse saçıma diye 3 kutu boya aldım ama önce 2 kutuyla başlayacağım. Yetmezse 3. kutuya geçeceğim. Şöyle ki içindeki kremleri yarısını bir tüpe, yarısını bir tüpe, yarısını bir tüpe, yarısını bir tüpe yapacağım. O şekilde homojen bir şekilde karıştırmış olacağım. Hemen diplerden uçlara doğru hızlı hızlı boyayacağım. 35-40 dakika kadar bekleteceğim. Saçın açılmasına bağlı. Ben kontrolü kontrol ede ede gidiyorum. 35-40 dakika bekleteceğim. Sonrasında yıkayacağım. Bakalım nasıl güzel bir renk elde edeceğiz. Tam kutunun üstündeki renkleri elde edebilmek için saçı biraz açmak gerekiyor. Ama ben saçımı açıp yıpratmak istemiyorum. Ve tamamen aslında şu renk olsa mükemmel olur. Ama o renk olmayacağı için daha bu tonların 1-2 ton daha açığı olmasını bekliyorum. Bakalım ne çıkacak. Ah! İçinden şöyle aplikatör çıktı. Boyamakta zorlanıyorsanız bu aplikatör boyamada çok yardımcı oluyor. Şimdi bu krem boyanın yarısını bu tüpe sıkacağım. Yarısını da bunun içinden çıkan tüpe sıkacağım. Sonra ikisini de yarım yarım sıkacağım. Birleştirmiş olacağım anlayacağınız. Şimdi başlıyoruz. Evet, boyamaya başlıyoruz. Allah. Ben ikisini de hazırladım. İyice çalkaladım. Bu aşama çok önemli. Çok iyi karıştırmak gerekiyor. Evet. Bu şekilde ayırıp fırçamı almamışım. Neyse. Şöyle yapayım önce biraz. Önce biraz el yordamıyla boyayayım. Ondan sonra ben... Oh, çok güzel kokuyor. Şöyle elinize alıp da boyayabilirsiniz. Tamamını boyadıktan sonra bir turda tarayacağım. Şöyle diplerden uçlara.
Benim saçım çok kuru. Boyayı çok fazla emiyor. Yani böyle sanki boyayı sürüyorsunuz sürüyorsunuz sanki sürmemiş gibi oluyor. İnsanların bu saça 1,5 yetiyor. Benim 2-2,5 zor yetiyor saçıma. Çok kuru ve kalın telli. O yüzden zor yetiyor boya. Ben şimdi şöyle önlerimi nasıl boyadığımı göstereyim. Ondan sonra kapatayım, hızlı hızlı boyayayım. Her yerim aynı renk olsun. Bu şekilde ince çizgiler şeklinde ayırıyorum. Elinizle, fırçayla, fırçanız yoksa buranın ucuyla ayırmak en iyisi. Bu şekilde incecik ayırıyor. Böyle ayırıyorum. Boyayı sıkıyorum. Ayırıyorum. Boyayı sıkıyorum. Bu şekilde hem daha homojen, daha temiz, daha gölgeli gölgeli renk olmadan boyayabilirsiniz. Bunun ucu ince olduğu için çok güzel, düz bir şekilde ayırıyor. Eliniz alışana kadar da birkaç kere denemeniz yeterli. Ben şimdi hızlı hızlı boyuyorum. Video çekmeye çekmeye çekmeyi unutmuşum neredeyse. Işığı falan zor ayarladım. Yeri sürekli oynuyor, düşüyor falan. Ama şimdi saçımı boyadım ve 40 dakika bekleteceğim. 35-40 dakika arası. O saç renginizin açıklığına, koyuluğuna göre değişir. Saçınızın çabuk açılmasına, çabuk işte renk almasına göre değişir. Benim ortalama 40 dakikada tam rengini alıyor. Çünkü kalın ve kuru ve kalın telli saçlarım. İşte daha çok boyayamıyor, daha bir tık daha zor açılıyor falan fişman. Ama renk güzel olacak gibi. Daha önce 8 ve 7.31'in karışımını denememiştim. Yarı yarıya karıştırdım. İnşallah çok güzel bir renk elde ederiz. Bu senenin trendi renklerden birinin olmasını bekliyorum. İnşallah hepimiz memnun kalırız. Şimdi ben biraz ortalığı toplayayım. Sonra videoya devam edelim. Yaklaşık bir 45 dakika oldu. Biraz fazla beklettim. Saatin farkına varamadım. Ama sorun değil. Birazcık şu an koyu gözüküyor. Hem de bayağı bir koyu gözüküyor. Bildiğiniz çikolata kahve yapmışım gibi duruyor saçım. Ama yıkandığında çok güzel bir kumral olacağını düşünüyorum. Çünkü kaşlarıma çok güzel bir kumral yaptı. İnşallah saçlarımı da mükemmel bir kumral yapar ve bu işi çözmüş oluruz. Evet, hemen <laughs> çarçabuk yıkadım. Ama ben saçımın rengini açmaya çalıştıkça daha kara kavruk görünüyorum. Saçımı yıkadıktan sonra gördüğüm manzara koyuydu. Ama böyle daha, daha tatlı bir renk. Az <laughs> önce ilk banyodan çıktığımda aynaya bir baktım. Böyle koyu kahverengi gibi duruyor. Dedim eyvah gene mi? Yani ben açmaya çalıştıkça koyuluyor mu bu saç? Ne oluyor? Ama çok süper bir renk oldu kesin. Şimdi önüme bir fön çekeyim. Sadece şu ön kısma çekeceğim çünkü tamamını kurutamam. Kendi kendine kurusun ama şu önde bir rengi görelim.
Korktuğum gibi bir renk olmadı. Çok güzel bir renk oldu. Şu an ışıktan kaynaklı herhalde. Telefonu çok kızıllı yansıyor ama benim aynada gördüğüm renk çok tatlı bir kumral. Çok doğal bir kumral. Hatta belki şöyle arka kameramı çevirebilirsem aynadan bu şekilde doğal kumral gözüküyor. Bakar mısınız? Normal ışıkla, evin ışığıyla bu şekilde doğal kumral gözüküyor. Ama ön kamerayı açtığımda çok kızıllı duruyor ve gün ışığında da çekmeye çalışırım. Ama yani gün ışığında da duracağı bu renk ve biraz daha kızıllı gözükebilir. Ben bu renge bayıldım. Çok güzel oldu. Yani <laughs> ben her boyadığım renge bayılıyorum ama bu tonları daha çok seviyorum. Doğal kumral tonlarını. İki boyayı karıştırdığım için de gayet mutluyum. Zaten bu aralar küllü renkler istemiyorum. Daha kızılımsı, kızıllı tonlar istiyorum ve bu tam benim sevdiğim bir renk oldu. Yüzüme de çok yakıştığını düşünüyorum. Gayet minnoş bir renk. Denemek isterseniz Loreal 8 koyu sarı ve L'Oreal'in yine 7.31 bal köpüğü rengini yarı yarıya karıştırıp kullandım. Bir kutu kullanmak isteyenler yarı yarı kullanıp bir kutusunu kullanabilir. Sonra tekrar boyama zamanı geldiğinde ya da bir hafta 10 gün sonra cila yapmak istediğinde öbür kalan yarım yarımı bir oksidana sıkıp kullanabilir. Ağzını sıkıca kapattığınızda hemen kullanmanıza gerek yok. Saklayabilirsiniz. Ben her zaman L'Oreal'den çok memnun kalıyorum. Saçlarımı yıpratmadan gördüğünüz gibi gayet güzel renk veriyor ve her zaman renkleri çok net ve güzel tutuyor. Başka kokusu çok güzel, rahatsız etmiyor. Benim şimdilik bu kadar. Cuma günü bir sushi gecesine gideceğim. Eğer fırsatım olursa oradan da vlog çekebilirsem sizinle paylaşmak isterim. Yılbaşı hazırlığımıza önceden başlamış olduk. Saçımızı boyadık. Yılbaşı gecesi makyajımıza karar verince sizinle onu da paylaşmak isterim. Hoşça kalın. Boyalarla ilgili bir yorumunuz, bir öneriniz olursa mutlaka yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.